Kardeşler, bir mantık hatasını da düzeltmemiz gerekiyor. Şimdi rızık ne diyoruz biz? Rızık, şimdi çok dikkat ediniz. Rızık nedir? Soru. Cevap, çoluk çocuğa götüreceğimiz maaş, para. Çoluk çocuk, onlar ne? Çocuklar ne? Allah bize bir şey vermedi. Yedi tane çocuk verdi sadece. Bir de ne verecekti? Öbür zavallı garip de, ya şu çuvallar dolusu param değilse şöyle güzel bir oğlum olsa diye düşünüyor. Herkes başkasının parasını sayıyor ne hikmetse. Adama hiçbir şey vermemiş Allah. Çakı gibi çocuklar. Pırlanta gibi, Züleyha gibi üç tane kız çocuğu. Bir de sıksa taştan su çıkaracak kadar sağlam bir beden. Bir de yanı başında durduğu anası babası sağ ama hiçbir şey vermemiş adam Allah. Garip kalmış. Garip kalmış. Bu ne kadar batıl bir anlayıştır. Ne kadar kapitalist, ne kadar kapitalist bir anlayış, ne kadar liberalizme batmış ve başka bir şey görmeyen deve kuşu kafasıdır bu. Kardeşler, para rızıktır şüphesiz. Ekmek rızıktır şüphesiz. Ama soru cevap ister. Kaç ekmeğe çocuğunu verirsin? Bir fırın on sene sana çalışsın, oğlunu getir, değişelim. Allah'tan gelen rızık sadece buğday ekmeği mi? Üstelik de buğday ekmeği kilo yapıyor, göbek şişirtiyor, bir sürü sorun. Sadece buğday ekmeği, sadece pasta mıdır kulun elindeki nimet? Nerede saliha kadın nimeti? Nerede saliha kadın? Harama tevessül etmeyen, seni de kendisini de cennete götürmeye çalışan, iffetini bekleyen, şehvetini söndüren bir kadın kaç fabrika eder? Kaç banka eder? Allah'ın nimetlerini niye sadece kağıtlardan itibar, ibaret görüyoruz? Sadece ekmek, pasta, elma, armut mudur Allah'ın nimetleri? Tarlada gübreyle büyüyen, nihayet gübre, zehir zemberek bir gübre döküyorsun, oradan sana beş on kilo armut elma çıkıyor. Onunla kendi elinle doğurup büyüttüğün bir çocuğu bir karşılaştırsan Allah sana neler vermiş. Saliha bir kadın, Allah korkusuyla büyütülmüş ve on beş yaşında secdeye kapanmış bir çocuk, şu kainatın tamamının nimet olmasından daha değerlidir.